Herkese merhaba. Sosyete Sayfası kanalına hoş geldiniz. Yine sizler için çalışıyorum arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi geçelim videomuza. Güzeller güzeli olan Ayça Ayşin Turan ve yakışıklı oyuncu Alp Navruz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu videomu sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.